Yazıcımız sağ tarafında bulunan tankın hava alma kanallarını kapatacağız. Normalde tıpası olması lazım. Muhtemelen tıpa size kayıp olabilir. Şu şekilde her bir birimi sıkıca kapatıyorum. Bant yapıştırıyorum. Çok önemli bir detay. Evet, şu şekilde kapattım. Dördünü birden bu şekilde kapatıyorum. Siz daha böyle kalın, iyi bir bant kullanın ki oradan taşıma esnasında ters yüz olmasın, mürekkep akmasın. Daha sonra yazıcımın hemen şu altında valfi mevcut. Bunu ileriye alıyorum bu şekilde kapalı kısma ve hortum yerinde oynamıyor. Daha sonra kağıt tepsimi çıkartıyorum. Bunu paketin içerisine koyacağım. Her şeyden daha önemlisi de burada camımı korumam için pat pat kullanıyorum. Böyle bir şey kullanmanız gerekiyor. Tepsimi çıkardım. Hava kanallarını kapattım. Arkada yazının H kısmı var. Buradan atık kutusunu çıkartıyorum. Bunu ayrı paketliyorum. Daha sonra bunu yerine kapatıyorum. Cihazda herhangi bir fiziksel hata olmaması lazım. Size nasıl gönderilirse bize de öyle göndermeniz lazım. Temiz bir şekilde. Aynen. Cihazın üzerinden çıkacak iki parça budur. Bunları da yazıcının ayrı bir kısmına paketliyorsunuz. Tank sizde yan tarafta böyle sabit değildir. O yüzden bir bant etrafına atın ve daha sonrasında etrafına kesinlikle bir streç yardımıyla streçleyin. Bu kadar işlem. Videoyu izledikten sonra yaptığınız paketi cihazı bir kutuya koymadan lütfen bize dört bir köşeden fotoğraf çekin ve bize öyle iletin.